Oğlum nereye
Lan burası
Oğlum
Oğlum
geldik lan biz?
ne
bura nereye?
ya nereye
işimiz var lan
Yine nereye
geldik ya?
burada?
geldik lan?
Ne oluyor lan?
Ya nereye tip olduk?
Sandıktan kılıç bulan katil, yay bulan dedektif seçilir, iyi şanslar. Ulan göreceksiniz var ya, katil olacağım, hepinizi öldüreceğim lan.
Ben de dedektif olacağım, seni olacağım oğlum, ne konuşuyorsun?
Oğlum boş yapmayın lan.
Ben direkt olacağım.
Bak harbiden öldüreceğim oğlum.
Bekleyin var ya, göstereceğim size. Hadi defolun gidin lan.
Neyse zaman kaybetmeye gerek yok.
Hadi hadi.
Hadi hadi gidelim.
Sus lan.
Dur şurada büyük bir
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam.
müze var. Kesin orada bir şeyler vardır.
Vurma lan.
Of, ben bir buraya gireyim.
Emirhan gel lan, bitireceğim oğlum seni.
Oğlum sus lan, ben katil olunca göstereceğim sana bitiriciliği.
Gel lan, ben de dedektif olacağım, seni oklayacağım oğlum.
Aynen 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 aynen.
Görürsün ha sen. Şu sandıklardan.
Ver bakayım şunu. <laughs> Aha, ne oldu lan?
Çaldı ya.
Aha, böyle suyunu çalarlar oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Aha, bal kabağı kendime alacağım.
Lan Ege ne yapıyorsun lan burada?
Yürü lan.
Bir dakika arkadaşlar, buralarda falan bir şey var mı? Bu ne lan? Bir dakika, şurada sahte su var arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Lan Emirhan ne yapıyorsun lan burada?
Ulan. Aa lan ne vuruyorsun? Hayır hayır hayır. Oh, son anda.
Gel lan buraya gel.
Aha, burası da obsidyen oldu arkadaşlar. Bir dakika, ben her yeri şöyle bir obsidyen yaparak giderim. Aynen aynen aynen, çok iyi. Lan hayır hayır hayır. Oh, bir dakika arkadaşlar, ne oldu lan böyle? Olamaz ya, hile yapmak yasak arkadaşlar. Bu festivallerin olayı bu zaten. Tamam tamam, bir dakika, şu ateşimin sönmesini bekleyeceğim. Ulan kim lan o Emir, sen mi attın lan beni?
Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan orada?
Sen mi attın lan beni?
Ben attım lan.
Ulan
Ben
Al şu
Ahmet.
attım.
altını ya.
Ulan ben göstereceğim size var ya. Hadi lan defolun gidin. İnşallah ben bir katil olayım arkadaşlar var ya. Göstereceğim onlara. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şöyle yaparsak. Şuradan hızımızı aldık. Yes, tamam, çok güzel çok güzel ilerliyoruz. Şimdi buradan şu slime'ı atlayacağız. Hadi bakalım. Yes, son anda son anda, vallahi çok iyi be. Ulan beni itiyor arkadaşlar, resmen itti beni ya. Neyse, Allah'tan su kovamız vardı da şurada MLC yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya atlayacağım. Hadi bakalım. 3 2 1. Ah yes, tamam, çok iyi. Şimdi buradan sanırım şuraya atlayacağız. Yes, tamam. Buradan da buraya, hadi bakalım. Tamamdır, çok güzel be. Oğlum bu nasıl parkur ya? Vallahi arka. Aa, lan ne oluyor? Hayır lan, hayır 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 hayır. Oh, yarım kalbim kalmıştı. Bir dakika, son anda kurtulduk lan. Abi ne oluyor ya? Çok tehlikeli burası arkadaşlar. Neyse, burada falan tuzak yoktur inşallah. Aha, bir dakika, burada varil var. Allah'ım lütfen kılıç çıksın. Hadi bakalım. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Çöp çıktı ya. Ben ne yapayım çöpü ya? Neyse, şuradan sanırım çıkıyoruz. Şöyle bir çıkalım bakalım hızlı bir şekilde. Hadi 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 hadi. Daha acelem var. Bu ne lan böyle? Aha, çıktık lan. Vallahi çıktık arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun lan burada?
Lan iyiyim, sen ne yapıyorsun lan?
Al lan şunu, gel buraya gel.
Veya iyi değilim lan. Sen de ne yapıyorsun değil oğlum.
Gel lan buraya Ahmet.
Gel lan. Gel oğlum, var ya senin işinizi bitireceğim. Gel lan buraya Adem.
Sus.
Asıl biz senin işini bitireceğiz oğlum.
Ne diyorsun lan sen ha? Ne oldu?
Lan. Öl lan.
Oğlum var ya, senin işin bitti oğlum, bitti. Sen bittin oğlum.
Git lan buradan git.
Defol lan. Ben bir katil olayım var ya, göstereceğim sana.
Noob herif ya.
He olursun he hadi.
Noob herif. Noob ya.
İlerle.
Bir dakika arkadaşlar, benim bol bol sandık araştırmam lazım. Şu halların altında falan bir sandık olabilir mi? Tamam, burada yok. Şuralarda gizlenmiş falan bir şey. Abi ben bir katil seçilim var ya, göstereceğim size gününüzü. Merak etmeyin siz. Bu nedir böyle ya?
Katil ben olacağım lan.
Bir dakika arkadaşlar, burada şalterler var. Şunları şöyle bir rastgele açıp kapatsak. Hadi ya, öf, hadi artık, hadi hadi Hadi. Lan vallahi bir şey oldu. Bu ne lan böyle? Ah, sandık. Görünmezlik iksiri mi? Tamam olur. Vallahi hiç fena değil. Görünmezlik iksiri güzel. Şuradan bir geri çıkalım arkadaşlar. Şurayı da kapatalım ki. Emir. Emir bak bak bak, burada ne var bak, gördün mü? Geç bakalım şuraya. Hadi bakalım, sonsuza kadar kal burada. <laughs>
Lan çıkart beni buradan.
Ne oldu lan, böyle kalırsın lan. Adem bir şuraya girsene bak, çok önemli bir şey var ha orada. Adem bir şuraya girsene bak, ne var burada.
Ya sana güvenmem normalde ama bir bakayım şöyle buraya.
Bir gir bakayım. Ahmet, Ahmet sen de bir gel.
Gelme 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 gelme.
Bak sandık var
Ha, ne
Ya
içeride.
Niye lan?
oldu lan?
Bir gir bakayım. Bak çok güzel bir sandık var. Gir bir gir gir gir.
Emir.
Gir gir gir, bir şey olmaz.
Lan.
Gir bir.
Lan.
Ahmet sakın gelme.
Bak gir gir.
Geliyorum.
Hadi
Sakın gelme.
Lan.
görüşürüz.
Hayır.
Ya
<laughs> Hadi şimdi kırmakla uğraşın onu.
Çıkar lan bizi buradan. Oğlum bu festival kurallarına aykırı oğlum.
Kırarız. Çık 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 çık.
Festival kurallarına
Enayi ya.
ya ne kadar
aykırı bu.
Dur dur,
gerizekalı.
Aynen aynen.
vurma vurma.
Feyza bir şeyler sallıyor ya. Bir dakika.
Biriniz kırın.
Seni başkana şikayet edeceğim.
Ya da çekilin çekilin, ben kırarım.
Bir dakika arkadaşlar, şunlarda falan bir önemli bir kitap mitap yok mu ya?
Ya çekil çekil, kırıyorum, çekil.
Lan bir dakika, vallahi bir yer açıldı. Bu ne var? Altın. Güzel güzel güzel.
Elmas kırılmıyor mu ya?
Gelin çıkalım beyler.
O kılıcı ben bulacağım var
Açtım.
Lan.
ya. O kılıcı ben bir bulayım, hepsini katledeceğim arkadaşlar.
Emirhan bittin lan sen.
Hemen.
Neredesin oğlum?
Aynen aynen.
Çıktık lan.
Bir dakika arkadaşlar, burada falan bir şey var mı? Şöyle bakalım. Şu halının altında tamam bir şey yok. Tamam, burada pek bir şey yokmuş. Şurayı falan bir araştıralım. Oha bir dakika. Burada bir iksir tezgahı var. Cam şey ya. Ne yapayım ben cam şey ya? Neyse olsun olsun. Burada sandık var. Altın parçacıkları var. Tamam. Oha bu ne lan? Burada da maden var arkadaşlar. Şu maden falan. Hadi bir dakika. Lan boşmuş ya. Kılıç burada zannettim. Nerede olabilir bu kılıç? Nerede? Bu halının altında falan. Hadi burada bir şey var mı? Yok, hiçbir şey yok. Çok güzel. Burada aa bir dakika arkadaşlar, şu tepede bir sandık var. Şöyle bir gidelim arkadaşlar, açalım şunu. Altın parçacıklar var ya, ben ne yapayım altını ya. Bir dakika, burada da end görünümü var. Burası da boş, tamamdır. Şöyle bir araştırmaya devam edelim. Aha vallahi burada bir sandık var. Yine altın parçaları, yine altın parçaları ya. Allah'ım ya Rabbim, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bıktım altınlardan. Burası neresi lan böyle? Aha bir dakika arkadaşlar, burada da sandık var. Tabii ki de altın parçacığı. Burası nereye iniyor? Tamam, burası bildiğimiz meydana indi. Bu ne lan? Burada bir şey yok mu ya? Şu çalışma masası falan. Bir dakika, şuradan bari su alayım ya. Lan bir dakika. Ne? Bir saniye. Oha! Tesadüfen bulduğum şeye bakın arkadaşlar, işte bu. Bir dakika, tam inerken arkadaşlar bu suyu geri buraya koyacağım. Kimse görmesin burayı. Hadi bakalım 3, 2, 1. Ve tamam. Lan bu ne lan böyle? Her 10 saniyede lav bir kat yükselir. Nasıl yani? Her şey hepsinde aynı yazıyor. Hayır. Ben nasıl çıkacağım peki buradan? Bir dakika arkadaşlar, bize yavaşlık geldi. Sanırım buraya bastıkça aynen yavaşlığımız yenileniyor. Bakın arkadaşlar 45 saniye. Şimdi basacağım, 50 saniye oldu ya. Bir saniye, burada bambular var. Benim başta şunu bir kırmam lazım arkadaşlar. Tamam, şu bambuları ben bir alayım. Ver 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 ver. Lan diğerleri nereye gitti ya? Neyse şunlardan şöyle alayım. Ya bu ne ya? Tamam, 5 tane bambumuz oldu. Hadi 6 tane, çok güzel. Bunu da kırarsak bayağı bambumuz olacaktır. Şunları ben bir alayım arkadaşlar şöyle, tamamdır. Ve 10 tane bambumuz oldu. Şimdi